Herkese merhaba, ben Seher Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü şarkımız Selvi Boylum Al Yazmalım. Şarkının ölçü sayısı 3 dörtlük. Dolayısıyla 3 sayıp şarkıyı deşifre etmeye başlayabilirsiniz. 1 ve 2 ve 3 ve. İlk iki ölçüye baktığınızda La, 2, 3, Sol, Fa diyez, Sol, Mi, 2, 3 göreceksiniz. Örnek olarak çalıyorum size. 4, 5 ve 6. ölçüye bakalım. Mi, Do, Mi, Re, 2, 3, Re, 2, Si. İlk satırın son iki ölçüsüne bir bakalım. Do, Si, Do, Re, Si, La. İlk satırı böylelikle bitirmiş olduk. Baştan sona size bir kere çalıyorum. Tekrar işaret gelmiş. Demek ki baştan sona bir kez daha çalarsanız güzel olacaktır. İkinci satırın ilk üç ölçüsüne bakalım. Si, do, re, buçuk, do, mi, re, si, do, 2, si. İkinci satırın son üç ölçüsüne bakalım. Do, re, si, la, sol, do, buçuk, si, do, re, si, la. İkinci satırı bitirmiş olduk. Baştan sona ikinci satırı çalıyorum.
Üçüncü satırın ilk iki ölçüsünde birinci ve ikinci dolap var. Birinci dolabı inceleyeceğim önce. La, 2, mi, re, re, 2, 3. Bundan sonra da tekrar işareti gelmiş. Tekrar işaretinden de ikinci satırı dönmüş olacaksınız. Daha sonra ikinci dolap geliyor. Tekrar işaretinden dönünce de ikinci dolaba girebilirsiniz. La var iki tane. La'yı da 3 vuruş 3 vuruş olarak birbirine uzatma bağıyla bağlamış. Birinci dolabı çalıyorum. Ondan sonra ikinci dolaba geçebilirim. Daha sonra da ikinci dolapta uzun bir la, toplam 6 vuruşluk bir la. Üçüncü satırın kalan 3 ölçüsüne bakalım. İkinci oktav fa diyezden başlıyor. Fa diyez, sol, fa diyez, la, sol, sol, 2, fa diyez, sol, fa diyez, sol, fa, mi. Buraya çok dikkat edin. İkinci oktavlarda yarım sesler bol bol mevcut ve ard arda gelmiş. Parmak hareketlerinize çok dikkat etmeniz lazım. Son satırın ilk üç ölçüsüne bakalım. Sol, fa diyez, fa diyez, fa, sol, mi, fa, mi, re, fa, mi, mi, buçuk, re. Burada ilk ölçüde sol, fa diyez, fa diyez göreceksiniz. Daha sonra ikinci ölçüde ise fa diyezle başlayıp fa natürele dönmüş. Yani fa diyez, sol, mi, fa natürel. Sonra mi, re gelmiş zaten. Burada mutlaka natürele dikkat edin. Fa diyez çalmayın. Fa diyez çalarsanız şarkının otomatik olarak tonu <laughs> değişmiş olacak. O yüzden natürele dikkat edin. Bir kere çalıyorum. Son satırın son iki ölçüsüne bakalım. Mi, fa, re, mi, re, do, mi, re, re, 2. Son satırı da incelemiş olduk. Baştan sona bir kere çalıyorum.
Bundan sonra tekrar işareti gelmiş. Tekrar işaretinden bir önceki tekrar işaretine dönüp buraya kadar bir daha geleceksiniz. D, S, O, Fan yazısını gördükten sonra Senyo'ya döneceksiniz arkadaşlar. Burada diyor ki bir başka senyo işaretine, daha önceden videolarımda bahsetmiştim. Senyo, S harfi iki nokta çaprazlamasına ve çizgi çaprazlamasına yine bir çizgi olarak gözükür. Senyo işaretine dönüp oradan çalmaya devam edip şarkının bitiş yazısında yine fine yazısında bitirmiş olacaksınız.